I must leave, I have to go to Las Vegas.
Bu pazarı her ayın ikinci haftası pazar günleri kuruyoruz Eskişehir'de. Eskişehir'imize bir antika kültürü yaşatmak istiyoruz. Pazarımıza sadece Eskişehir esnafı değil, dış illerden gelen birçok esnafımız mevcut. Aynı zamanda yurt dışından gelen esnaflarımız da var. Örneğin Fransa'dan gelen var, Almanya'dan gelen arkadaşlarımız var. Amacımız Eskişehir'de bu antika kültürünü yaşatmak. Bu sene ilk defa burada kuruldu. Bundan sonra Aralık ayına kadar her ayın ikinci haftası devam edecek. Gençlere bu kültürü aşılayacağız. Antika kültürünü aşılayacağız.
Burada hem gençlik var hem şehir merkezine yakın. O yüzden burada daha memnunuz. Yani malın satılması değil, Eskişehir'de antikanın olması bizim için önemli olan. Eskiye rağbet biraz daha 40 yaş üstü. Gençlik biraz daha otantik şeylere bakıyor. Standlarda Osmanlı ağırlıklı veyahut da yani eski ağırlıklı koymaya çalışıyoruz ama sırf eski de yetmiyor. Mecburen yani yenilik istiyor. Gençlere hitap etmek zorunda kalıyoruz. Yani tesbih çıkıyor. Ne bileyim işte bozuk paralar çıkıyor, kağıt paralar çıkıyor. Ufak tefek takılar çıkıyor. Bunlara ilgi oluyor. Gençlerin bütçe yetmediği için mecburen bütçesine göre de birkaç mal getirmek zorunda kalıyoruz. Her şey Eskişehir için.
Çok beğendim. Bence sık sık olması gereken bir etkinlik. Ben de eski şeylere merakım var. O yüzden bir geziyorum ailemle birlikte. Ama tavsiye ederim, mutlaka gelip görmeliler. Antika ilgisi olan bir yeğenim var. Onun için özellikle gezmek istedim. Onun için de zaten bu plağı bulup aldım, plak koleksiyonunu. Bence sürekli olması gereken bir etkinlik Eskişehir'de. Sevdim, güzel.
Uzun süredir bu tür etkinliklere hasret kalmıştık. Gerçekten bugün hava da güzel. Ruhumuzu dinlendirecek bir ortam arayışı içindeydik. Güzel parçalar olduğunu fark ettim. Şimdilik sadece bir dolaşmakla yetiniyorum ama alacağım şeyler de var. Eskiye ait bu tür hem kendi ailemden kalan eski parçaları biriktiriyorum hem de zevkime uygun olan bu tür objeleri almaya gayret ediyorum.